Şırnak'a gidiyoruz. Giderken bir de baktım, Şırnak'a 10 kilometre kala 15 arabayla beni karşıladılar. Tabii 15 arabayı görünce iyi ya, Şırnak canlıymış maşallah filan dedim kendi kendime. Şırnak'a gittik. Bir de baktım ki meydanda kimse yok. Otobüs de gelmiş, bizim seçim otobüsü, ama kenarda duruyor. İl başkanına dedim ki ya kardeşim ne oldu? Kimse yok meydanda. Hocam böyle böyle. Şimdi BDP de o zaman HADEP'ti galiba adı. HADEP'e miting izni vermemişler. HADEP'e miting izni verilmedi diye halk bütün partilerin mitinglerini boykot ediyormuş. Yani meydana gelmiyor. E ne yapacağız şimdi? Yalnız halk dükkanların içinde, evlerin içinde. Onu da görüyorum, fark ediyorum ben şimdi. Arkadaşlar dedim şu otobüsü meydana çekin. Otobüsü meydana çektiler. Adaya dedim ki il başkanına hadi bakalım otobüsün üstüne. Otobüsün üstüne çıktık şimdi boş meydana konuşacağız. Başladık. Tabii içimizden Eûzü Besmele'yi çektik. Muhterem Şırnaklılar. Yok ki ortada Şırnak. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Böyle dedik. Bugün burada Saadet Partisi'nin mitingi için geldik. Ama görüyorum ki siz bir karar almışsınız. HDP miting izni verilmedi diye diğer partileri de protesto ediyorsunuz. Ben sizin kararınıza saygılıyım. Ama ben buraya gelmişim. Otobüs de gelmiş. Şimdi ben bu meydanda size hitap etmeden gidecek olursak, ayrılacak olursak vazifemi yapmamış olurum. O nedenle siz bu meydanı boş bıraksanız da ben bu vazifeyi yapacağım ve bu meydanı doldurmuş gibi size konuşacağım. Tam 40 dakika konuştum. Boş meydana. Sonra işte Ankara'ya döndük, fotoğrafı da var bunun. Erbakan Hoca'yı ziyarete gittiğim zaman hocam dedim, Şırnak'ta çok enteresan bir durum oldu. Niye? Boş meydana konuştum tam 40 dakika hocam. Fotoğrafı da gösterdim. Fotoğrafa baktı, baktı, baktı. Sana bir şey söyleyeyim mi Şevket dedi. Senin bugüne kadar yaptığın konuşmalarda en büyük ecri kazandığın konuşma Allah-u Alem bu konuşmadır.